Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı, ben Ümit Özalp. Hırsız alarm sistemleri eğitim video serisinde bugünkü videomuz alarm sistemi kablolaması arkadaşlar. Alarm sistemi kablolaması yapılırken nelere dikkat edilmeli? Bunları bu videomuzda detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, yeni gelecek eğitim videolarından haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bu eğitim videomuzun konusu alarm sistemi kablolaması. Arkadaşlar bir önceki serimizde alarm sistemlerini oluşturan elemanları anlatmıştık. Bunların hepsi doğru bir keşif yapabilmek için arkadaşlar. Bizler alarm sistemlerinde keşif yapabilmek için alarm sistemlerini oluşturan elemanları ne işe yaradıklarını bilmemiz gerekiyor ve alarm sistemi kablolamasında nelere dikkat edilmeli, bunları bilmemiz gerekiyor. Hırsız alarm sistemleri kablolamasında biz D T sekiz diyafon kablosu kullanırız arkadaşlar. D T sekiz diyafon kablosunu kullanmamızın amacı kablo içerisinde sekiz per bulunur. sekiz farklı renkte per bulunur. Bunlar çok damarlıdır. Bu sayede dayanıklıdır. Bazı arkadaşlarımız montajlarında Cat beş ya da Cat altı network kablosu da kullandığını gördük. Ya da telefon kablosu, iki çift telefon kablosu da kullanıldığını gördük. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Sebebi de şu: D T sekiz diyafon kablosu çok damarlı demiştik. Cat beş, Cat altı ya da telefon kablosu tek damarlıdır arkadaşlar. Dedektörlerin klemensleri sıkılırken ya da panel içerisinde klemens sıkılırken bu tek damar kopabiliyor. Çok daha hassas D T sekiz çok damarlı kablodan, tek perden. Bundan dolayı zamanla biz bunu birçok serviste gördük. Müşteri arıza için çağırıyor. Yapılan kontrollerde pır dedektörünün ya da harici sirenin panel tarafında ya da dedektör tarafında kablosunun koptuğunu gördük. Bundan dolayı benim size tavsiyem hırsız alarm sistemlerinde D T sekiz diyafon kablosu kullanın. sekiz per demiştik arkadaşlar. sekiz per var demiştik içerisinde. Perlerimizi sıralayalım. Kırmızı, siyah, sarı, yeşil, mavi, beyaz, kahverengi, gri. Genelde D T sekiz kablonun içerisindeki renk kodlaması bu şekilde olur. Burada bu kodlamanın ve kablonun hepsinin ayrı ayrı renk olmasının bir sebebi var arkadaşlar. Biz Manyetik kontak bağlantısında besleme kullanmayız. Hareket dedektöründe dört damar kullanırız. Besleme artı kontak uçları ya da tuş takımlarında besleme artı data uçları ya da harici sirenlerde arkadaşlar besleme, sabotaj çıkışı artı siren tetikleme ucu gibi farklı işlevleri olan bağlantılar yaparız. Bundan dolayı kabloda biz hangi rengi bağladığımızı bilmemiz gerekiyor. Kırmızı siyah her zaman beslemedir arkadaşlar. Ne demiştik? D C on iki volt artı eksi kutupları var. Kırmızı her zaman artı kutup, siyah her zaman eksi kutup. Kablolamada dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta çekilen D T sekiz kablonun isimlendirilmesi arkadaşlar. Bakın, isimlendirme yapılmazsa ciddi sıkıntılar yaşarız. İsimlendirmenin amacı nedir? Biz alarm sistemi kablolamasında alarm kontrol paneli takacağımız yerden, alarm kontrol panelini montajını yapacağımız yerden her bir dedektöre kablo çekeriz. Çektiğimiz kabloyu isimlendirmezsek o kablo manyetik kontağın mı, tuş takımının mı, harici sirenin mi bilemeyeceğimiz için panele bağlantısını yapamayız. Eğer çekilen kablo isimlendirilmemişse bazen başımıza geliyor. Özellikle kurumsal yerlerde elektrikçi kabloyu çekiyor, isimlendirmiyor. Böyle bir durumda ölçü aletiyle tek tek kablolar kontrol edilip tespit edilip isimlendirilmelidir. Bunu özellikle belirtiyorum. İsimlendirmemizin amacı bu. Alarm sistemleri kablolamasında dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta atlama, yani dedektörden dedektöre ya da tuş takımından manyetik kontağa atlama yapabiliriz. Kablomuzun içerisinde sekiz per var demiştik. Örnek verecek olursak ben bir montajda tuş takımı için arkadaşlar dört damar kullanıyorum. Bu dört damarda kırmızı, siyah, sarı, yeşil. Eğer manyetik kontak yakınsa kablomun içerisindeki geride boşta kalan mavi beyazı tuş takımından kapıdaki manyetik kontağa atlayabilirim. Kırmızı siyah kullandım tuş takımı için, sarı yeşili kullandım tuş takımı için, mavi beyazı da manyetik kontağa atlayabilirim. Eğer manyetik kontağın yanında, yakınında bir adet de hareket sensörüm varsa geride kalan gri ve kahverengi renklerinde arkadaşlar pır dedektörüne bağlayabilirim. Artı eksiği paralel bağlıyorum arkadaşlar. Besleme on iki volt panelde aynı yere girdiği için D T sekiz kablo içerisinde besleme ile çalışan bütün ürünlerin artı eksi bağlantısını paralel bir şekilde yapıyorum. Tuş takımına ben sarı yeşil data uçlarını bağladım.
Manyetik kontağa mavi beyaz uçlarımı bağladım. Pır dedektörüne de arkadaşlar geride boşta kalan gri ve kahverengini ve paralel bir şekilde tuş takımından artı eksiği devam ettirerek pır dedektöründe çalıştırabilirim. Burada kabloyu kodlamanın önemi bu. Ben kablonun üzerine tuş takımı, giriş manyetik kontak artı pır dedektörü yazdığım zaman bileceğim ki ben bu üç dedektörün bağlantısını tek bir kabloyla yapmışım. Burada dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta, hangi renkleri kullandım? Tuş takımı için hangi renkleri kullandım? Manyetik kontak için hangi renkleri kullandım? Pır dedektör için hangi renkleri kullandım? Eğer unuturum derseniz bir kağıda not alın. Ya da ben bugün kablolamayı, bağlantıları yapacağım, paneli daha sonra bağlayacağım, yer daha sonra devreye alınacak derseniz bir kağıda mutlaka hangi dedektöre, hangi renkleri, hangi uçlara bağladığınızı not almanız gerekiyor. Kablolamada mesafe önemli. Genelde altmış yetmiş metre sorunsuz bir şekilde kaliteli bakır alaşımlı bir D T sekiz diyafon kablosu çalışır. Eğer çok uzun mesafe olacaksa besleme uçlarına takviye yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü on iki volt ileteceğimiz için uzun mesafelerde voltaj ve akım değeri düşecektir. Ben kendi montajlarımda yanımda kablom varsa, yer çok uzun mesafede ise, kısa mesafe ise her bir dedektöre ayrı kablo çekerim arkadaşlar ve kodlarım. Tuş takımına ayrı kablo, manyetik kontağa ayrı kablo, pır dedektörüne ayrı kablo. Bunun sebebi de ileride olacak bir sıkıntı, oluşacak bir sıkıntı da kablo içerisinde yedek damarım kalır. Tek kablodan ben hem tuş takımı hem manyetik hem de pır dedektörünü çalıştırdığım zaman geride yedek kablom kalmaz. Yarın öbür gün bir ilave durumunda sıfırdan bir daha kablo çekmem lazım. Ama hepsini ayrı kablo çekersem pır dedektörün yanına ikinci bir dedektör ilavesi istendiğinde seri bağlantı yapmak yerine ayrı bir bölge olarak çalıştırabilirim. Alarm sistemlerinde seri ve paralel bağlantı var. Bununla ilgili ayrıca detaylı bir video çekilecek alarm dedektörleri bağlantısında anlatılacak arkadaşlar. Alarm sistemi kablolaması ile ilgili benim size bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın.